Küçük civcivim.
Harika arkadaşlar. Ya bir insan e, sevildiği zaman zaten boşuna sevilmiyordur bence. Sevgili Cellatçığımı da ben çok sevdim. E, diğer arkadaşları da çok sevdim hepsini. Tamam, Cellat'la e, Cellet, Cellat'la buradan sesleniyorum. Bir hemen bir beraber yayın. En kısa zamanda. Sevgili Efe'ye de söyleyeyim. Belki Efe bizi bir araya getirir. Sevgili Efe'cim, Efe Doruk. <laughs> Kır papatyasını falan bulamadım. Bu arada <laughs> Feyzullah açma küfürlü diyor. <laughs> Helal olsun o arkadaşım kimse beni kurtardığı için. Ee, çok teşekkür ediyorum.